Çalışarak, üreterek ülkemizi, vatanımızı, memleketimizi, devlet büyüklerimizle daha da yukarılara taşıyalım efendim.
Kıymetli katılımcılar, bildiğiniz gibi ülkemiz coğrafi konum açısından büyük bir avantaja sahip. Bulunduğumuz konum itibariyle bir nokta dokuz trilyon dolarlık tarımsal ticaret hacmine sahip bir bölgede yer alıyoruz. Ülkemiz ekilen tarım alanı ve mera alanı dahil toplam tarım alanı bakımından dünyada otuz birinci sırada. Bu önemli. Buna rağmen tarımsal hasılada Avrupa'da bir, dünyada ise ilk on içinde yer alıyoruz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi sonrasında hem artan destekler hem de etkin müdahale alımlarını birlikte uygulamaya başladık. Son üç yılda tarımsal destekler yüzde altmış beş artışla yirmi dört milyar liraya çıktı. Müdahale alımlarında ise üretici dostu politikalar yürütüyor ve bunu da kurumlarımızı zarar ettirmeden çiftçimizi memnun ederek yapıyoruz. Bildiğiniz gibi son dönemlerde yaşanan iklim değişikliği ve pandemi süreci gibi olaylar tarım ve gıda piyasalarında önemli derecede etkiledi. Başta gübre, yem, enerji olmak üzere birçok emtiada dünya fiyatları her geçen gün artış gösteriyor. Çiftçi kardeşlerim, maliyetlerdeki artışlardan endişe etmeyin. Gönlünüzü ferah tutun ve tohumu toprakla buluşturmaya devam edin. Çiftçimizin, yani sizlerin alın teri karşılıksız kalmayacak, mahsulleriniz maliyetlerin çok ötesinde, üzerinde değer bulacak. Tarımsal destekler yanında uyguladığımız alım fiyatlarıyla da bugüne kadar verdiğimiz sözü hep tuttuk, çiftçimizin yanında olduk. Üreticimizi koruyan ama aynı zamanda tüketicimizi de kollayan politikalarımızı da kararlılıkla sürdüreceğiz. Bu makro gelişmelerin arkasında Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin getirdiği hızlı karar alma ve etkin uygulama anlayışının olduğunu da özellikle vurgulamak istiyorum.
Evet, Balıkesir Valimize, evet, on beşincisini düzenlediğimiz fuarımızda katkı sunanlar, emeğini esirgemeyenler, Sayın Bakanımıza, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımızın elinden plaketini aldılar.
Evet, tekrar Biga fuarımızın sektörümüze, yetiştiricimize, besicimize, üreticimize, çiftçimize, Biga'mıza, Çanakkale'mize, ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla tekrar selamlıyoruz buradan. Şimdi eğer makaslar hazırsa başlayalım.
Ya Allah, Bismillah. Bıçak ver. Hemen alın bakalım. Al, al, al.
Arkadaşlar. Bak. Öyle ver ya.
Çatalları da ver. Ver oğlum çatalları ver. Buyurun çatal efendim.
Sayın Bakanım, çok standımız var.
İyi geçelim, çok
İyi bak kendine.